Οι φίλοι μας, οι Τούρκοι, οι Νεοοθωμανοί, όπως ξέρετε, αναπτύσσουν νέα οπλικά συστήματα. Ένα από αυτά είναι της Aselsan, σαν και αυτό που σας παρουσιάζω πίσω, είναι μια μπροσούρα.
Yunan Bluesky kanalının muhabiri İoannis Theodoratos, Türkiye'nin T R G üç yüz ve BORA/KHAN gibi balistik füzelerle Yunanistan'ı vurmayı amaçladığını iddia etti.
Α, τα εκατομμύρια που ξοδεύει η Aselsan με τη βοήθεια του τουρκικού κράτους για να αναπτύξει ένα σούπερ, ένα υπερπροηγμένο οπλικό σύστημα, το ηλεκτρομαγνητικό πυροβόλο, το οποίο θα μπορεί να προσβάλλει στόχους σε πολύ πολύ μεγάλες αποστάσεις. Αυτό το κάνουν διότι ετοιμάζονται για μια μείζωνα αντιπαράθεση.
Türkiye'nin füze projeleri hakkında konuşan Theodoratos, Türkler dokuz yüz ila bin iki yüz kilometre menzilli silah sistemleri üretebilecek konumda olduklarını söylediler. Tüm bunların bölgede vurulacak Yunan savunma mevzileri için gerçekleştiğinin farkındasınızdır, şeklinde konuştu.
Ένα μεγάλο πρόβλημα που λέγεται πολιτιακό, που έχουν ήδη βάλει σε μια σειρά το θέμα της Συρίας, έχει έρθει η μεγάλη στιγμή να πολεμήσουν για το πιο σημαντικό εμπόδιο. Αυτό το κάνουν διότι ετοιμάζονται για μια μείζωνα αντιπαράθεση.
Yunan spikerin bu tür çıkışlarını her hafta görüyoruz. Ama iki ülke arasındaki gerginliğin arttığı bu dönemde Yunan spikerin Türkiye'nin savaşa hazırlandığını söylemesi çok önemli. Çünkü Yunanistan da büyük bir savaşa hazırlanıyor. Birileri savaş olmayacak dese de Yunanistan bu silahlanmayı boşa yapmıyor. Sadece tehdit etseler neyse, adamlar hem silahlanıyor hem uçaklarımıza radar kilidi atıyor. Hem gemilerimize taciz atışı yapıyor, savaş için sebepler gitgide çoğalıyor. Son günlerde yaptığı skandal açıklamalarla sürekli Türkiye'yi hedef alan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ise Benaki Müzesi'nde düzenlenen Küçük Asya etkinliğinin açılışında yine skandal suçlamalarda bulundu. Atatürk komutasındaki Türk ordusunun Kurtuluş Savaşı'ndaki zaferini Küçük Asya felaketi olarak değerlendiren Yunanistan'da Küçük Asya etkinliğinin açılışında konuşan Mitsotakis, skandal açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin Lozan Antlaşması'nı ihlal ettiğini öne süren Mitsotakis, İstanbul için Konstantinopolis ifadesini kullandığı açıklamasında Türkiye'nin İstanbul, İmroz ve Bozcaada'daki Rum varlığını söküp atmasına rağmen Lozan Antlaşması yıllardır komşularımızla bir arada yaşamamızı sağladı. Türkiye açık düzenlemeleri baltalayarak egemenlik haklarımıza meydan okuyor ifadelerini kullandı. Mültecilere uyguladıkları insanlık dışı muamele nedeniyle dünya çapında tepki gören Yunanistan'ın başbakanı bu eleştirilere kulak tıkayarak ülkesinin mültecilerin yeniden yerleştirilmesi konusunda büyük bir başarıya imza attığını ileri sürdü.
Miçotakis adını vermeden Türkiye'yi kastederek Yunanistan komşularına dostluk elini uzatıyor. Ancak egemenliğimize, egemenlik haklarımıza yönelik ihlallere ve derhal son bulmaları gereken Yunan adaları üzerindeki üst uçuşlara müsamaha göstermeyeceğiz. Siz kongre üyelerinden bölgede silah satışlarıyla ilgili kararları verirken NATO'nun Güneydoğu kanadında yeni bir istikrarsızlık tehlikesini göz önünde bulundurmanızı istiyorum, demişti. Haber yedi yazarı Profesör Doktor Ata Atun, Yunanistan'ın son dönemde Türkiye karşıtlığını neden arttırdığını ve Amerika tarafından gelen destekleri bir köşe yazısında kaleme aldı. Şimdi o köşe yazısını sizlere aktarmak istiyorum. Gerçekten önemli bir analiz olduğunu düşünüyorum. Türkiye üzerinde sessiz ve derinden bir oyun oynanıyor. Yunanistan'ın ekonomik olarak batmış olmasına, Dünya ve Avrupa Birliği içinde saygınlığını ve güvenilirliğini yitirmiş olmasına ve silahlı kuvvetlerinin elindeki yaşlı silahlarının yenilenememiş olmasına karşın Adalar Denizi'nde Türkiye ile sorun çıkartmaya teşvik edilmesi hayli şüphe çekici. Yakın tarihte Türkiye'nin en zayıf olduğu dönemde bile ordusunun yüzde doksanını kaybettiği ve adına Sakarya mağlubiyeti değil de Küçük Asya felaketi dediği gerçek bir felaket yaşamalarına rağmen Yunanistan kaybedeceği kesin olan bir savaşı veya bölgesel bir çatışmayı başlatmaya çalışıyor. Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik kışkırtmaları ve tacizleri Türkiye'nin diplomatik girişimlerine rağmen devam ediyor. Belli ki bir yerlerden büyük bir olasılıkla Amerika'dan ve Avrupa Birliği'nden şimdilik içeriği açıklanmamış bir destek alarak gaza getiriliyor. Peki müttefik olarak görülen Amerika neden Türkiye'ye karşı hasmane bir tutum izliyor? Sebep çok. Öncelikle Türkiye'nin iki bin on bir yılından sonraki küresel siyasi duruşu, bölgesel saygınlığı, Balkanların, Kafkasların ve Orta Doğu'nun siyasi hayatı üzerinde belirleyici etkiye sahip olması ve Doğu Akdeniz'de yeni keşfedilen enerji kaynakları üzerindeki güçlü söz sahipliliği Amerika'nın hiç hoşuna gitmiyor. Tüm bunlara ilave, başta Yunanistan olmak üzere Avrupa Birliği üyesi devletleri kendine göbekten bağlamasına rağmen Türkiye üzerindeki etkisini ve yaptırım gücünü kaybetmiş olması Amerika'yı çileden çıkarıyor ve kara kara düşündürüyor. Ekonomik gelişmeler önümüzdeki on yılda küresel merkezin Amerika ve Avrupa'nın uhdesinden çıkıp Asya'ya kayacağını gösterirken Türkiye'nin Rusya, Çin ve Hindistan'la yakınlaşması Amerika için bir başka büyük sorunu oluşturuyor. Rusya'yı Ukrayna sorunuyla, Çin'i de Tayvan sorunuyla yıpratmaya çalışan Amerika, Türkiye'yi zayıflatmak için de Batı'da Yunanistan'ı, Güneydoğu'da P K K Y P G'yi, Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Rum yönetimiyle İsrail'i öne sürmeye ve Hedeflediği çatışmalarla Türkiye ekonomisini bozmayı hedefliyor. Yani Amerika'nın Yunanistan toprakları içindeki Batı Trakya bölgesinde konuşlanması gerçekte kendisinin açıkladığı gibi Yunanistan'dan Finlandiya'ya kadar uzanan Avrupa Birliği'nin doğu sınırlarını Rusya'nın olası saldırılarına karşı garanti altına almak için değil. Asıl amaç Yunanistan'la Türkiye arasında bir savaş çıkartmak, eş zamanlı olarak Güneydoğu Anadolu'da terörist unsurlar P K K Y P G tarafından Türkiye'ye karşı ortak bir hareket başlattırmak, benzer bir savaşı Doğu Akdeniz'de sahneye koyarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ni üç cephede savaşa zorlamak, Türk ordusunun Yunan ordusunu ezip Trakya üzerinden Yunanistan'a girmesini önlemek için de Amerika ordusunu caydırıcı güç olarak önüne çıkartmak ve durdurmak. Sonra da savaşlardan ekonomisi sıkıntıya girmiş, ordusu yorulmuş Türkiye'ye yaptırımlar uygulamak. Doğu Akdeniz'den elini çektirmek ve Türkiye'nin güney hudutları boyunca bölgedeki petrol yataklarını kontrol edecek bir Kürt devletinin kurulmasını sağlamak. Görüldüğü üzere oyun ve hayal büyük. Lakin unuttukları şey Türk'ün her zamanki gibi bu oyunları bozacağı, Amerika'nın kuyruğunda maşrapa olan Yunanistan'ın kafasını duvarlara vuracağı.